Ya sen ne salaksın ya. Sus artık sus, nefes alamıyorsun. Tövbe estağfurullah ya.
Az önce bir tıkandım.
Niye tıkandın? Açmış yine o salak kadın şeyini. <laughs> Kendi kendine krizi sokuyor.
Arabayı az daha sağa çekiyorduk ölüyorum diye.
Hayır ben bir şey sormadım da açtı tekrar kendi kendine krize giriyor manyak.
Dünkü o kadını açtım kenarda. Gelini görüşünü sizin be.
Sus artık sus.
Ne oldu bir davul zurna aç. Bak bu keman benim sırrı kazlar.
Çimende sırı gazlar, hop gülüm nanay nanay, kanatlarım beyazlar.
Kanatları beyazlar. Şengülüm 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 nanay nay.
Hep gülüm şen gülüm şen gülüm şen gülüm şen gülüm nanay nanay.
Ay nasıl iyi geldi biliyor musun? Ölmüşlerin canına değsin.
Her gün bir doz.